Elimizdeki kaynaklara şöyle bir bakınca Anadolu adeta devasa bir yapbozun parçaları gibi görünüyor. Bir yanda kuzeye doğru sürekli ittiren bir Arap ve Afrika levhası var.
Evet.
Diğer yanda da bir duvar gibi duran Avrasya. Ve tam ortada sürekli hareket eden, sıkışan, şekil değiştiren bir kara parçası. Sanırım bugünkü analizde amacımız bu karmaşık yapbozu bir araya getirmek. Yani Anadolu neden dünyanın en aktif tektonik bölgelerinden biri? Bu hareketliliğin ardında ne var? Bunu adım adım çözeceğiz.
Kesinlikle ve burada sadece yüzeydeki fay hatlarına bakmayacağız, o yeterli olmaz. Asıl hikaye için yüzlerce kilometre derine inmemiz gerekiyor. Yeryüzünün mantosuna. Orada kaybolmuş bir okyanusun hayaletlerinin bugünkü depremleri nasıl etkilediğini göreceğiz. Bu aslında yüzeydeki hareketin çok daha derinlerdeki bir motor tarafından nasıl yönetildiğinin hikayesi.
Peki, o zaman bu konuyu açalım. Mevcut durumu en basit haliyle bir mengeneye benzetebiliriz sanırım.
Çok doğru bir benzetme.
Güneyden Arap levhası kaynaklara göre yılda yaklaşık 19-20 milimetrelik bir hızla kuzeye doğru ilerliyor.
Hı hı.
Kuzeydeki Avrasya levhası ise bu harekete direniyor, bir nevi duvar oluyor ve sonuç olarak Anadolu levhası tek çıkış yolu olarak batıya doğru kaçıyor.
<laughs> Bu mengene benzetmesi tam oturuyor. Hatta o 20 milimetrelik hızı biraz daha somutlaştıralım. Bu tırnaklarınızın uzama hızıyla neredeyse aynı.
Oo, bu jeolojik zaman için inanılmaz bir sürat demek o zaman.
İnanılmaz bir sürat, evet. Ama buradaki en büyüleyici nokta bu hareketin sadece bir itme olmaması. Doğudan böyle bir itki varken batıda Ege Denizi'nin altında bir de çekme kuvveti var.
Dur bir dakika, bu çok ilginç. Yani Anadolu bir yandan doğudan itilirken aynı anda batıdan da mı çekiliyor?
Aynen öyle.
Bu arabayı hem arkadan itip hem de önden çekmek gibi bir şey.
Kesinlikle. Bütün mesele de bu zaten. Heylen yayı olarak bilinen bir dalma batma zonu var. Bu zon, Anadolu levhasına adeta bir vantuz gibi güneybatıya doğru çekiyor.
Anladım.
Bu yüzden Doğu Anadolu'da sıkışma ve yükselme görürken, Batı Anadolu dünyanın kıtasal olarak en hızlı genişleyen bölgelerinden birine dönüşüyor. Bu iki zıt kuvvet, yani itme ve çekme, Anadolu'nun kaderini çiziyor.
Ve bu batıya kaçış hareketinin sınırları da kaynaklarda çok net çiziliyor. Kuzeyde Bingöl'den Saros Körfezi'ne uzanan yaklaşık 1200 kilometrelik dev bir yara izi gibi duran Kuzey Anadolu fayı, K.
Evet.
Güneyde ise Doğu Anadolu fayı yani DAF.
Aynen öyle.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Bu devasa hareketler neden oluyor? Bunun cevabı için sanırım milyonlarca yıl geriye gitmemiz gerekiyor. Artık var olmayan Tetis Okyanusu'na.
Tam üstüne bastın. Yaklaşık 40 milyon yıl öncesine kadar bugünkü Türkiye'nin kuzeyi, yani Pontitler, Ve güneyi, yani Torisler, bu okyanusun iki farklı yakasındaydı. Farklı kıtalara aittiler hatta.
Bu inanılmaz bir şey ya.
Öyle. Pontitler volkanik ve hareketli bir kıta kenarı iken, Torisler daha sakin, kireç taşlarının çökeldiği pasif bir kenardı.
Hı hı.
İşte Arap levhasının kuzeye hareketi bu okyanusu kapattı ve bu iki farklı dünyayı birbiriyle çarpıştırdı.
Türkiye'nin jeolojik haritasındaki o renk cümbüşü, o karmaşık yapı da buradan geliyor o zaman.
Tam olarak oradan.
Hatta bu karmaşa komşularımız Irak ve İran'ın aksine Türkiye'nin karasal alanlarında neden dev petrol yatakları olmadığının da cevabı. Petrol daha basit ve stabil jeolojik yapılarda birikmeyi seviyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Bizim coğrafyamız o kadar çok deforme olmuş ki petrolün birikeceği o sakin yapılar neredeyse hiç oluşamamış. Peki o kapanan okyanusun tabanında ne oldu? Buharlaşmadı, yok olmadı ya.
İşte o taban Anadolu'nun altına daldı.
Evet, aynen öyle. Anadolu'nun altına daldı. Sismik tomografi çalışmalarıyla bugün Anadolu'nun yüzlerce kilometre altında mantonun derinliklerinde bu eski okyanus tabanına ait soğuk ve yoğun levha kalıntılarını görebiliyoruz.
Yani hayaletleri hala orada duruyor.
Duruyor ve sadece durmuyor. Bu kalıntılar kendi ağırlıklarıyla mantonun içine doğru çekilmeye devam ediyor. Buna bilimde slab pull diyoruz.
Anladım. Kaynaklardan biri bunu derin depremlerle ilişkilendiriyor. Bunlar bildiğimiz fay kırılması gibi değil, değil mi?
Kesinlikle değil. O derinlikte ve sıcaklıkta kaya bildiğimiz anlamda kırılamaz.
Daha çok hamur gibi olur.
Aynen öyle. Bu depremler dalan levhanın içindeki minerallerin yüksek basınç altında sularını aniden serbest bırakmasıyla ya da kristal yapılarının aniden değişmesi gibi fiziksel kimyasal dönüşümlerle oluşuyor. Yani Anadolu'nun altında kayıp okyanusun hayalleri hala aktif.
Peki tüm bu derin ve tarihsel süreçlerin bizim için anlamı ne? Yani günümüze dönelim. Bütün bu sıkışma yüzeyde devasa kırıklar yani faylar yaratmış durumda. Özellikle de Kuzey Anadolu fayı.
Maalesef. Bu fayın ne kadar tehlikeli olduğunu 20. yüzyılda yaşanan çok acı bir tecrübeyle öğrendik zaten. 1939'daki 7.9 büyüklüğündeki Erzincan depremiyle başlayan bir deprem serisi var. Bu seri adeta bir domino etkisiyle batıya doğru ilerledi.
Nasıl yani?
Her büyük deprem stresi bir sonraki yani batısındaki segmente yükledi. Bu düzenli ilerleyişi de ilk fark edenlerden biri jeolog İhsan Ketin'di.
Ve bu domino taşları en son 1999'da Gölcük ve Düzce'de devrildi.
Evet, maalesef.
Şimdi ise tüm gözler bu serinin bir sonraki halkası olmasından korkulan yerde.
Kesinlikle.
Sismik boşluk dediğimiz bölge, Marmara Denizi'nin altı.
Hı hı.
1766'dan beri büyük bir depremle kırılmayan bu fay segmenti muazzam bir enerji biriktirmiş durumda.
İstanbul için riskin büyük olmasının sebepleri de kaynaklarda net olarak belirtilmiş. Birincisi faya yakınlık.
Evet, faya olan yakınlık çok kritik. Sadece 15-20 kilometre. Bu jeolojik olarak burun buruna olmak demek.
İkincisi nüfus ve yapı stoku.
Tabii ki. Ve üçüncüsü de zemin. Özellikle sahil şeridindeki alüvyon zeminlerin deprem dalgalarını büyütme etkisi var.
Yani sağlam olmayan zemin sarsıntıyı artırıyor.
Kat kat artırıyor. Şöyle bir benzetme yapalım.
Lütfen.
Sarsıntıyı verdiğinizde ne olur? Kayanın üzerindeki ev sallanır ama jölenin üzerindeki ev adeta çıldırmış gibi çok daha şiddetli ve uzun süre sallanır.
Çok iyi bir benzetme oldu.
İşte alüvyon zeminler deprem sırasında tıpkı o jöle gibi davranır. Deprem dalgalarının genliğini yani sarsıntının şiddetini arttırırlar.
Anladım. O zaman toparlayacak olursak, Anadolu'nun tektonik hikayesi güneyden gelen bir itme ve batıdan gelen bir çekme kuvvetinin ortasında kalmasının bir sonucu.
Evet.
Bu, kayıp bir okyanusun milyonlarca yıllık mirasıyla şekillenen dinamik bir süreç.
Hı hı.
Ve bu süreç, yüzeyde Kuzey Anadolu fayı gibi enerjisini periyodik olarak boşaltan ve özellikle Marmara bölgesi için somut bir risk oluşturuyor.
Çok güzel bir özet oldu. Ve şunu unutmamak gerekir ki bu sistem canlı. Yani biz şu an konuşurken bile Ege hala genişliyor, Doğu Anadolu hala yükseliyor. Bizler jeolojiyi gerçek zamanlı olarak izleme fırsatına sahibiz.
Bu inanılmaz bir şey.
İnanılmaz.
Kaynaklar, Anadolu'yu batıya çeken asıl motorun Ege'deki dalma batma zonu olduğunu söylüyor ve bu zonun altındaki okyanusal kabuk tükendiğinde, yani Afrika Yunanistan'a tam olarak çarptığında bu hareketin duracağını ima ediyor.
Evet, milyonlarca yıl sonra tabii.
Tabii. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Milyonlarca yıl sonra Ege'deki bu motor sustuğunda ve Anadolu'nun büyük batıya kaçışı sona erdiğinde bu coğrafyanın haritası acaba nasıl bir şekil almış olacak?